Hepiniz hoş geldiniz The Walking Dead fanları. Bugün sizlerle beraber Daryl Dixon spin-off'unda sızdırılmış olan haberleri ve bildiğimiz her şeyi sizlere aktaracağım. Gerçekten Şubat'tan bu yana Daryl Dixon spin-off hakkında bir ton sızdırılmış bilgiler aldık. Bilmeyenler için öncelikle şunu söyleyeyim. Daryl Dixon spin-off'u Fransa'da geçecek. Nasıl Fransa'ya gittiğini öğrenmek istiyorsanız videonun sonuna kadar bekleyin. O zaman hemen videomuza geçelim. Daryl Dixon spin-off'u hakkında ilk bilmeniz gereken şey şu. Dizinin adı Daryl Dixon değil. Dizinin adını Norman Reedus Instagram'ından paylaştığı bir hikayeyle açıkladı. Buraya dikkatlice bakarsanız kutuların üstünün hepsinde Raise the Dead yazıyor. Evet, Daryl Dixon spin-off'umuzun asıl adı Raise the Dead. Bunun Türkçe karşılığı ölüleri dirilt gibi bir anlama geliyor. İsmini böyle seçmeleri gerçekten akıllıca çünkü bu spin-off'umuzda World Beyond'un After Credits'inde görmüş olduğumuz varyant aylaklara bolca odaklanacağımız. Şunu bilin ki World Beyond'un After Credits'indeki aylak The Walking Dead'deki varyant aylaklar gibi değildi. Zaten bu gösterdiğim görüntüden de anlayabilirsiniz. Çok daha şiddetliydi ve çok daha güçlü ve hızlıydı. The Walking Dead'de gördüğümüz varyant aylaklar World Beyond'daki kadar özelliklere sahip değildi. Ve zaten yazarlar da Daryl Dixon'ın spin-off'unda bolca varyant aylaklara odaklanılacağını da söylemişlerdi. O yüzden büyük bir ihtimal bu dizinin adını Raise the Dead diye kullandıklarını düşünüyorum. Daryl Dixon çekimlerinin arasında Eyfel Kulesi yakınları da vardı ama Fransa hükümeti izin vermediği için Eyfel Kulesi ve çevresi CGI kullanılarak sahneye dökülecek dizimizde. Ben gerçekten böyle bir girişime girdiklerini bile takdir ediyorum. Yani düşünün, Fransa hükümeti izin verseydi bildiğiniz gerçek olarak Daryl Dixon spin-off'umuzda Eyfel Kulesi'ni görecektik. Çok şaşırtıcı bence. Olsun, yine de CGI'ye döküp bizlere dizimizde izletecekler. Umarım o Walking Dead'in eski CGI'ları gibi olmaz. Dünyanın en güzel yerleri arasında gösterilen Fransa'nın gözde yerlerinden Mont Saint Michel'da Daryl spin-off'unun çekimleri yapıldı. Zaten Daryl Dixon oynayan abimiz Norman Reedus da Instagram'ında bolca fotoğraflar ve videolar paylaştı. Şu an burada çekim yaptıklarını göstermek için. Gerçekten çok güzel bir yer seçmişler. Ben burada bir toplulukla karşılaşacağını düşünüyorum Daryl'ın. Heyecanla yeni topluluğumuzun tanıtılmasını bekliyorum. Bu haberimiz sadece Daryl Dixon dizimiz için geçerli değil. Bütün karakterlerimizin dizisi için geçerli. O da bütün dizilerin ikinci sezonu aldı. Evet, yani bu dizinin ikinci sezonu da olacağı doğrulandı. Bunu zaten daha detaylı bir şekilde şu videomda konuşmuştum. Sağ olun, çok da izlenme ve beğeni de aldı. Eğer daha detaylı bir şekilde öğrenmek istiyorsanız o konuyu, o videomu şu an gidebilirsiniz kanalımdan. Dizide Dizide Daryl'ın 20 ve 30 yaş arasındaki hallerini görmemiz bekleniyor. Yani dizide geriye dönüş olabilir. En son Daryl'a benzeyen 20 ve 30 yaş aralığında aktör aranıyordu. Ve bu fotoğraftaki adamın onun gençliğini oynandığı düşünülüyor ama söyleyeyim kesin de bir bilgi değil. Ama söyleyeyim, eğer gerçekten böyle olacaksa, gerçekten flashback sahneleri göreceksek heyecandan patlamaz mıyız The Walking Dead hayranları? Daryl'ın zaten geçmişinden bolca kendi sözleriyle duymuştuk. Ne kadar acı dolu bir geçmişinin olduğunu biliyoruz. Bu sahnelerde sizce acaba ne göreceğiz? Bu sahneler gerçekten olursa ilginç olacakmış gibi ve sizce neleri göreceğiz? Lütfen yorumlara tahminlerinizi yazmayı unutmayın. O haber geliyor. Daryl'ın dizisinin ikinci sezonunda olacağı doğrulandı. Benim favori üçümde yer alan Carol'ı yeniden dizimizde göreceğimize çok mutlu oldum. Ve Carol'ın Daryl dizisinin ikinci sezonunda olacağı hemen başka bir teoriye doğru yol açıyor. Çünkü Melissa McBride'ın Carol'ı Daryl dizisinde Carol'ı oynamamak istememesi, dizinin Fransa'da yani evinden çok uzaklarda çekilecek olması. Peki sizce Melissa McBride'ın fikrini ne değiştirdi? Söyleyeyim, fikri değişmedi. Çünkü ikinci sezonun çekimleri Amerika'da yapılacak büyük bir ihtimalle. Ve buradan şunu anlayabiliriz ki Daryl %99 dizisinde Rick'in yaşadığını ve nerede olduğunu öğrenecek. Ve bunun için yanına Carol'ı da alıyor olabilir. Benim şu an kafama en çok yatan teori bu. Ama söyleyeyim, bu sadece bir teori. Gerçek çıkmazsa bana kızmayın. Ve şimdi sizlere sızmış olan bazı fotoğrafları göstereceğim. Sızmış olan fotoğraflarımız bu. Daryl'ı bir kadınla görüyoruz. Nasıl oluyor anlamıyorum ama Daryl'ı gerçekten de banyo yaptırıyor. Artık Daryl'a nasıl bir teklif sundularsa sonunda yıllar sonra banyo yapmayı kabul etmiş. Acaba niye bu kadın banyo yaptırıyor? Gerçekten akıllarımda sorular oluşturuyor. Galiba bu karakterimiz Daryl için önemli olan bir karakter olacak dizide. Şimdi sizlere Scott Gimple'ın söylediği sözü aktaracağım. Daryl tabii ki kardeşini aramaya gidecek. Evdeki işi bitti. Kendisi huzur bulmak istiyorsa son görevini başarması gerekiyor. Ve yine sızmış başka bir fotoğrafımız var burada. Daryl bir şeye doğru silahına doğrultmuş gibi. Ve giyindiği şeylerden silahına kadar gerçekten bana Fransa vibe'larını veriyor. Ben beğendim. Ve son zamanlarda Daryl Dixon'ın spin-off'una çok ünlü bir oyuncu katıldığı söyleniliyor. Şu an burada çok ünlü oyuncularından kastı Carol'ı oynayan Melissa McBride olma olasılığı yüksek. Ama benim bundan başka bir fikrim var. O da çok çok küçük bir olasılık olsa da Ana de Armas'ın bu dizide olması. Çok konuşulmuyor ama son zamanlarda Norman Reedus ve Ana de Armas başka bir dizi için çekimlerini yapıyorlardı. Ve açıkçası Ana de Armas'ı Daryl Dixon'ın kadrosunda görürsem çok şaşırmam. Ve biliyorum akıllarınızdaki soruyu şimdi cevaplayacağım. Daryl Fransa'ya nasıl gitti? Arkadaşlar, Daryl Fransa'ya kaçırıldı ve bunu kanıtlayan fotoğrafımız da bu. Şunu Zannetmeyin ki Daryl direkt sadece bu botla direkten Fransa'ya gidecek. Büyük bir ihtimal gemi vesaire onu bulur ve o şekilde oraya doğru gider. Merakla bekliyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım buraya kadar izlediğinize değmiştir. Biliyorsunuz ki ülkemizde The Walking Dead içeriği üreten bir elin beş parmağını geçmeyecek kadar az. Ben de bu durumdan üzüldüğüm için bu kanalı açmıştım. Ben de bu durumdan üzüldüğüm için bu kanalı açtım ve Türkiye'de The Walking Dead hayranlarını yeniden diriltmek istiyorum. Yeniden diriltip güzel zamanlar geçirmek istiyorum sizlerle beraber. Bunu yapmama siz de kanala abone olup videoyu beğenerek bana yardımcı olabilirsiniz. Daryl Dixon spin-off'unu dört gözle bekliyorum. Sizin de bu dizi hakkında da düşüncelerinizi yorumlara yazmayı lütfen ve lütfen unutmayın. Bu dizinin bölümleri gelince de, gelmeden önce de, geldikten sonra da sizlerle beraber olacağım. O zaman ne diyelim? Umarım gününüz bu haberler kadar iyi geçer. Bir dahaki videomuza kadar hoşça kalın.